Üretici köylüler Yunanistan'da neden eylemde? Evrensel Atina muhabiri Seyit Aldoğan anlatacak bize.
Çok uzun bir süreden beridir Yunanlı köylüler üretemediklerini, üretim maliyetlerinin artık üretimin önünde engel olduğunu, devlete, bankalara, her yere borçlu olduklarını ve benzeri söyleyerek eylemlere başlamışlardı. Bundan 15-20 gün önce ve traktörlerle yollara çıkarak ana arterleri kapatmışlardı. Tabii bunun genel olarak işte gündeme getirmiş oldukları talepler vardı. Bu taleplerin başında bir son gün eylemlerde gözaltına alınan ve haklarına kovuşturma açılan köylüler hakkında meclis tarafından bir karar alınması ve bu davaların düşmesi, yani şu anda böyle bir talebi ön plana çıkarıyorlar. İkincisi devletin köylülere olan borçlarının hemen ödenmesi, üretim maliyetlerini karşılayacak ve emeklerinin karşılığı olacak taban fiyatların verilmesi, üretim gelirlerinin, üretim giderlerinin düşürülmesi, bunun içinde gübre, yakıt, ilaç, tarımsal araç gereç fiyatlarının düşürülmesi de var. Enerjinin borsadan çıkarılması, 2025 yılında maliyetin altında olan üretimden doğan zararların bütünüyle ödenmesi, zorunlu tarımsal üretimin devam etmesi için zorunlu altyapı hizmetlerinin yerine getirilmesi, yani sellere karşı, yağış ve donlara karşı önlemler alınması, bunun altyapısının hazırlanması, zararların, bunlardan doğan zararların %100 karşılanması, sübvansiyonların sadece üretici olan köylülere verilmesi, borçların silinmesi, dondurulması ve yapılandırılması, arkasından da son günlerde gündeme gelmiş olan, Yunanistan'da gündeme gelmiş olan hayvan hastalıklarından kaynaklı itlaflar nedeniyle 200 bine yakın hayvanın kesildiği, itlaf edildiği, bu nedenle de bunun zararının karşılanması, yani sürünün yeniden sürü sahiplerine verilmesi, yeni hayvanlarla takviye edilerek verilmesi ve bütün zararların ödenmesi. Talepler bunlar ve bunların yerine getirilmesi doğrultusunda Yunanlı köylüler dediğimiz gibi 15-20 günden beridir yollara, Yunanistan'ın yaklaşık bir uçtan bir uca 57 noktasına barikatlar kurarak direnişlere başladı.
Hükümet ne diyor?
Şimdi hükümetin ilk baştaki açıklaması bütünüyle köylüleri hedefe alan, köylüleri diğer toplumsal katmanlara, diğer toplumsal katmanları köylülere karşı kışkırtan Kara bir propaganda niteliğindeydi. Özellikle köylülerin hak etmediği talepleri gündeme getirdiklerini söylüyorlardı. Ama aynı zamanda da diğer taraftan da terör sopası sallıyorlardı. Köylülerin yolları, arterleri kesmesinin yasa dışı olduğu, yasa dışı bir biçimde başlayan bir eylem nedeniyle, eylemler nedeniyle diyaloğa girmeyeceklerini ve muhatap almayacaklarını söylüyorlardı. Şimdiye kadar izlenen tarım politikalarının aslında Avrupa Birliği standartlarına uygun ve Avrupa Birliği'nin direktifleri doğrultusunda hazırlandığını ve yapıldığını söylüyorlardı. Ancak köylülerin güçlü bir biçimde sokaklara çıkması ve 57 noktada barikatlar kurması ve şu anda da 7000'e yakın traktörü ana arterler üzerinde konuşlandırmaları hükümetin geri adım atmasına neden oldu. Hükümet bu aşamada önce biz diyaloğa kapalıyız, yollar kapalı oldukça biz diyaloğa geçmeyiz, köylülerle görüşmeyiz diyen hükümet son yaptığı açıklamalarda köylülere yönelik bazı sübvansiyonların hemen ödenmeye başlayacağını gündeme getirdi. Açıklamalar yaptılar ve Başbakan yapmış olduğu açıklamada köylüleri pazartesi günü diyaloğa çağırdığını, görüşmeye çağırdığını açıklamıştı. Ancak köylüler bu diyaloğu reddettiler ve gitmeyeceklerini açıkladılar. Köylülerin 57 noktada kurmuş olduğu barikatlarda yapılan genel kurul toplantıları, yani bütün köylülerin katılmış olduğu toplantılarda çıkan kararlar hükümet somut adım atmadıkça hükümetle görüşmeye gidilmemesi doğrultusundaydı ve barikatlardan çıkan karar nedeniyle de köylü komiteler, daha doğrusu ülke genelinde kurulan koordinasyon komitesi başbakanla görüşmeye gitmeyeceğini, somut şeylerin söylenmesi gerektiğini, söylenmedikçe görüşmeye gitmeyeceklerini açıklayarak karar olarak barikatların güçlendirilmesini gündeme getirdiler. Bu toplantıya köylülerin gitmemesinin nedeni bana göre, ki öyledir de, köylülerin genel kurul toplantılarına katılması ve direkt karar almasından kaynaklanıyor. Dolayısıyla da eğer sendika yönetimleri, işbirlikçi, uzlaşmacı sendika yöneticileri başbakana gitmiş olsaydı bir biçimde geri adım atacaklardı veya bir biçimde orada söylenecek işte yapacağız, edeceğiz gibi vaatlerle geri dönecekti.
Eylemleri kim örgütlüyor?
Yunanistan'da köylü sendikaları var. Ancak bu tür eylemlerde, eylemler başladığında, yani köylüler yollara, ana arterlere, meydanlara çıktığında komiteler kuruluyor. Yani sendika yönetimleri dışında eylem komiteleri kuruluyor. Eylem komiteleri de gene barikatlarda veya işte köylülerin katılmış olduğu genel kurul toplantılarında köylüler tarafından onaylanan kişiler tarafından seçiliyor ve böylelikle aslında bir biçimde sendikalar, köylü sendikaları saf dışı edilmiş oluyor ve bütünüyle köylülerin eylemler için kurmuş olduğu ve eylemler için seçtikleri komiteler yetkili oluyor. Bu komiteler esas olarak kararları, bütün kararları köylülerin katılmış oldukları genel toplantılarda alıyorlar ve köylülerin almış olduğu kararların dışında da başka adımlar atılmıyor. Bu kararların alınmasında önemli bir rol oynayan köylüler aynı zamanda direkt karar sahibi olan köylülerdir ve dediğimiz gibi esas olarak şu anda köylü komiteleri var. Her barikatın kendi komitesi var. Her bölgenin kendi komitesi, seçmiş olduğu komiteler var. Gene tekrar ediyorum, köylülerin onayıyla seçilen komiteler var. Bunlar da koordinasyon komitesi oluşturmuşlar Yunanistan genelinde. Her barikattan koordinasyon komitesine üyeler seçiliyor ve koordinasyon komitesi de hükümetle olan toplantıları, işte konuşmaları veya işte görüşmeleri getirip gene barikatlarda köylülere aktarıyorlar. Köylülerin kabul edilmesi durumunda eylemler sonuçlanıyor veya devam ettirilmesi gerekiyorsa eylemler devam ediyor.
Eylemler özellikle uluslararası trafiği de etkiledi. Kapıkule gibi, İpsala gibi sınır kapılarında kuyruklar oluştu. Tırlar bekliyor. Yunanistan'daki eylemler ve yol kapatmalar nedeniyle geçişler uzun saatleri buluyor. Bu durum Yunan hükümetinin üzerinde bir baskı oluşturuyor mu? Bu baskılanma bir yaptırım gücüne dönüşüyor mu?
Aslında her zaman söyleriz. Yani bir grevin, bir direnişin başarıya ulaşabilmesi için, yani işçi sınıfının mücadelesinin, emekçilerin mücadelesinin başarıya ulaşması için temel şey nedir? Üretimden gelen gücün kullanılmasıdır. Aslında köylülerin de bugün yapmış olduğu budur. Şimdi yolların kesilmesi, barikatlar kurulması, benzeri şeyler bir biçimde üretimin durdurulması, üretimden gelen gücün farklı biçim ve metotlarla gündeme gelmesidir veya kullanılmasıdır. Dolayısıyla bir fabrikada veya bir iş yerinde diyelim örneğin sadece şalterlerin indirilmesi yetmiyor. Ona karşı mücadelenin örgütlenmesi, direnişin örgütlenmesi, uygun politik örgütlenmelere gidilmesi, uygun propagandanın yapılması, kitlelerle buluşulması, bir araya gelinmesi, direnişin amacının nedenlerinin aktarılması, gene bunun muhatabı olan kesimlerin bu politikaları neden izlediğinin en geniş bir biçimde teşhir edilmesi, yani bütün bunları gündeme getirip bunun üzerinden hareketin örgütlenmesi gerekiyor. Dolayısıyla bugün Yunanistan'ın birçok yerinde sınır kapıları ya kesilmiş durumda veya çok sınırlı geçişlere izinler veriliyor. Sadece sınır kapıları değil ama aynı zamanda hava alanları veya işte diğer bazı liman, örneğin limanlarda benzeri şeylerde giriş ve çıkışlar köylülerin traktörleriyle engelleniyor. Şu anda Türkiye tarafında Bulgaristan, Makedonya bu bölgelerde biriken binlerce ticari tır var ve bu tırlar malzeme taşıyor. Gıda maddeleri taşıyor, başka malzemeler taşıyor ve dolayısıyla da hem ülke içinde hem de ülke dışında pazarda ciddi sorunların doğmasına, ciddi sorunların birikmesine neden oluyor. Bu da köylülerin kullandığı üretimden gelen gücün ifadesi anlamına geliyor. Böyle görülmesi gerekiyor. Dolayısıyla da bugün Yunanistan'ın hem sınır kapılarında hem limanlarda hem havaalanlarında ciddi barikatlar, büyük güçlü barikatlar kurulmuş durumda ve bu da ciddi bir biçimde senin söylediğin anlamda uluslararası trafiğe büyük darbe vuruyor. Bu sadece uluslararası değil, ülke içinde de böyle. Örneğin son günlerde Yunanistan pazarlarında, işte kurulan halk pazarlarında veya piyasada korkunç bir biçimde bir fiyat yükselmesi var. Ve halk şunu görüyor, demek ki yani köylüler üretimi durdurdukça veya işte köylüler sessiz kaldıkça bunlar üzerindeki sömürü artıyor demektir. Veya işte köylülerin bu yapmış olduğu direnişin nedenleri üzerine, nedenlerinin gündeme gelmesinde ciddi bir rol oynayan bir yöntem olarak gene gündeme geliyor. Dolayısıyla da şunu söylemek gerekir. Köylülerin almış olduğu önümüzdeki günlerde direnişin daha da güçlendirilmesi kararı hükümeti korkutan bir karar durumundadır.
Yunanistan'da yaşayan halkın durumu ülkedeki siyasi gelişmelerden bağımsız değil. Yunanistan'da siyasi olarak şu an ne yaşanıyor da çiftçilerin durumu da bu halde?
Hükümet şu anda Yunanistan'da bulunan köylülerin %80'ine Avrupa Birliği'nden alınan sübvansiyonların sadece %20'sini veriyor. Dolayısıyla verilen sübvansiyonların aynı zamanda desteklerin ana oranı esas olarak kapitalist şirketlere gidiyor. Kapitalist tarım şirketlerine gidiyor veya uluslararası sanayi tekelleri, sanayicilere gidiyor. Köylü üretemez duruma gelen köylüler bunları talep ederken hükümet bütçe fazlalığı verildiğinin propagandasını yapıyor kitlelere. Ama örneğin son günlerde yapılan açıklamalarda Yunanistan'ın dediğimiz gibi Aralık ayında 5,5 milyar euro, 5,5 milyar euro faiz ödeyeceği açıklandı. Gene bu 5,5 milyarın dışında 1,5 milyar da bir fazlalığın, bütçe fazlalığının olduğu söyleniyor. Ama beri tarafta işçi ve emekçilerin yaşamı da giderek daha da kötüleşiyor. Bu ne anlama geliyor? Demek ki hakim sınıflar, sermaye sınıfı, armatörler, sanayiciler, işçi ve emekçileri daha fazla sömüren olanaklara sahip oluyorlar ve hükümet de bunun yolunu açıyor. Dolayısıyla da bugün esas olarak bu sorunların temelinde yatan elbette ki hükümetin sermaye sınıfından yana, sermayeden yana politikalar üretmesi ve sermaye ve sanayicileri tatmin eder politikalara yönelmesidir. Bu elbette ki işçi ve emekçiler açısından da düşünüldüğünde işçi ve emekçilerin daha fazla yoksullaşması, daha fazla işsiz kalması, eğitim, sağlık, sosyal güvenlik başta olmak üzere hizmetlere ulaşamaması, sosyal güvenlik konusunda gündeme gelen sorunların ağırlaşması gibi sorunları beraberinde getiriyor. Son zamanlarda örneğin zamların arka arkaya gelmesi, işçi ücretlerinin olduğu yerde sayması veya çok cüzi miktarlarda yapılan ücret zammının da devede kulak kalması kitleler içinde bir tedirginliğe, aynı zamanda bir tepkiye yol açıyor. Bu da doğal olarak alanlara ve işçi ve emekçilerin taleplerine yansıyor.
Halkın desteği nasıl? Diğer iş kollarından bir dayanışma eylemi yapmak gibi bir plan var mı?
Köylüler yapmış oldukları, açıklamış oldukları bütün açıklamalarda, yapmış oldukları bütün söylemlerde şunu ön plana çıkıyorlardı. Biz eğer köylüler üretemezlerse veya köylülerin üretmesi için uygun şartlar oluşturulmazsa, uygun krediler verilmezse, uygun fiyatlar verilmezse Raflardaki fiyatların düşmesi ve halkın ucuz gıdaya ulaşması mümkün değildir diyorlar ve bunu her açıklamada altını çizerek vurguluyorlar. Dolayısıyla da halkın büyük bir bölümü şu anda köylülerin taleplerinin haklı olduğunu söylüyor ama aynı zamanda da ülkede işçi ve emekçilerin karşı karşıya kalmış olduğu bütün sorunlar, 8 saat hakkı, toplu iş sözleşmeleri hakları, ondan sonra sosyal güvenlik hakları, eğitim ve sağlığın parasız olması hakkı başta olmak üzere ön plana çıkarılan bütün taleplerin köylülerin talepleriyle çakıştığı ve esas olarak bu politikaları, işçi ve emekçilere yönelik bu sömürü politikalarını, bu ortaçağ politikalarını gündeme getiren merkezle köylüleri üretemez duruma getiren merkezin aynı olduğu ve aynı sermaye sınıfı olduğu açık ve net bir biçimde ortaya konuyor. Köylülerin başlatmış olduğu bu hareket geniş bir biçimde işçi ve emekçilerin desteğini de kazanıyor. Aynı zamanda emeklilerin, gençlerin de desteğini sağlıyor. Yunanistan genelinde 2026 bütçesinin görüşmeleri başlayacak ve Yunanistan Kamu Emekçileri Konfederasyonu ülke genelinde genel grev ilan etmiş durumda.